Hakkımda bir takım iddialar varsa buyursunlar, açıklasınlar. Yargıdan veya yargılamaktan hiçbir zaman korkmadım. Alnım ak, başım dik.
Merhaba arkadaşlar, bugün son derece üzücü bir senaryo devreye girdi. Evet, gerçek. Bugün Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, CHP'den istifa etti ve resmen AKP'ye katıldı. "Alnım ak, başım dik" diyerek sosyal medyada duyurdu, ardından da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın himayesinde rozetini taktı. Ayrıca yalnız değildi. Aynı törende toplamda 9 belediye başkanının daha AKP'ye katıldığı açıklandı. Bunlar arasında Aydın'daki Söke, Sultanhisar ve Yenipazar'dan CHP'li isimler, Gaziantep Şehitkamil'den CHP'li bir isim, Yalova Altınova'dan CHP'li, Isparta Yalvaç ve Aksaray Yeşiltepe'den İYİ Parti, Kastamonu Bozkurt'tan ise bağımsız bir başkan da var. İnanılır gibi değil, değil mi? Sevgili arkadaşlar, Türkiye'de işler gerçekten içinden çıkılmaz bir hale geldi. Halk iradesini koyuyor, oy veriyor ama oyun ardından gelen gerçek fiyaskoların gölgesinde kalıyor. Çünkü şimdi, 14 Ağustos 2025 itibarıyla şu an yaşananlar ortada, Özlem Çerçioğlu ve diğer CHP'li belediye başkanları resmen AKP'ye geçtiler. Halkın iradesi, neredeyse hiç sorgulanmadan silinip gitti. Seçmenin "ben şuna oy verdim" demesi artık yetersiz, kimin eli kimin cebinde belli değil. Çerçioğlu hakkında inanılmaz iddialar vardı ve sanırım bu iddiaların çoğu açığa çıkmadan artık bu dosya kapanacak. Bunların arkasında elbette kişisel çıkarlar var. Stratejik hamleler var. Ama en karanlık kısmı, baskı ve şantaj iddiaları. Sanki demokraside besleneceğine, güç ve korkuyla beslendiklerini gösteriyor. Durum buraya kadar geldiyse demokrasi için bir açmazdayız diyebiliriz. Eğer durum buysa, oylarımız, umutlarımız, geleceğimiz tek kelimeyle hiçe sayılıyor. Ve bütün bunlar olurken, ülkenin nefesinin former edilmesini bekliyorduk, yeni bir çözüm süreci başlatılıyor, barış ve demokratikleşme umutları yeşeriyordu. Ama nafile. Adalet ve Kalkınma Partisi hala eski, baskıcı yöntemlerle yola devam ediyor. Seçmenin iradesi hiçe sayılıyor. Belediye başkanlıkları, siyasi tercihler pazara çevriliyor. Türkiye, hem ekonomik hem sosyal hem siyasi olarak ağır bir felaketten geçiyor. Ve bu tür hamleler, felaketi daha da derinleştiriyor. Rozet takma törenini izlerken içim cız etti. Bu kadar da olmaz denilen her şey tek tek gerçekleşiyor. Siyaset, halkın yaşamını kolaylaştırmak, güvenli bir gelecek kurmak için olmalıydı.
Ama bugün, oy verene bile söz hakkı tanımayacak kadar güç odaklı bir sistemle karşı karşıyayız. Bu tablo yalnızca CHP ya da Adalet ve Kalkınma Partisi sorunu değil, bu, Türkiye'nin demokrasi krizinin tam yansıması. Halkın güveni kırılıyor, seçimler anlamsızlaşıyor, siyasetin ahlak iklimi yok ediliyor. Halk, oy verirken umut taşır. Ama o umut, güçlü olanın çıkarına kurban ediliyorsa, biz nereye gidiyoruz? İşte tam da bu yüzden, Türkiye'deki siyasi tablo sadece bir parti mücadelesi değil, aynı zamanda halkın iradesinin hiçe sayıldığı bir felaket. Ve bu felaketten çıkmanın tek yolu, demokratik değerleri savunmak ve her türlü baskı ve şantaja karşı dimdik durmaktır. Halk iradesinin tanındığı ve halkı temsil edenlerden de dik durduğu günleri diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.